الإسلامية يجب أن تشترك في المعركة.
Gazetelerde kanlı fotoğrafları boy boy gösterilen, sunucuların ölüm haberini sevinçle verdikleri Kaddafi, ülkesine 42 yıl boyunca zulmetti. İşte bir diktatörün 42 yıllık zulüm tablosu.
الإمبراطورية في ذلك الوقت تحطمت فوق الأرض الليبية حافلها.
Libya'da evlerde kullanılan elektrik bedava. Su ve doğalgaz zorunlu ihtiyaç kapsamında olduğu için bedava. Libya'da eğitim ve sağlık hizmetleri bedava. Libya devleti tüm hastalara ilacı hiçbir ücret talep etmeden veriyor.
No immediate sense of
Benzinin litresi 0.8 avro. Yani bir Libyalı'nın 1 litre benzine ödediği para Türk lirasıyla yaklaşık 20 kuruş. Libya ulusal bankaları faiz almıyor. Libya vatandaşları hiçbir şekilde vergi ödemiyor.
Anlatsa da Kaddafi ve taraftarları bu zor mücadelede propagandayla moral.
Libya hem Afrika'da hem de tüm dünyada en borçsuz ülke. Libya'da arabalar fabrika çıkış fiyatına satılıyor. Nakliye bedellerini ise devlet karşılıyor. Yurt dışında burslu okuyan öğrencilere Libya devleti iadesiz olarak aylık 1650 avro burs veriyor. Libya'da tüm üniversite mezunları bir iş bulana kadar maaşa bağlanıyor. Libya'da evlenmek isteyen tüm çiftlere devlet 150 metrekarelik daire veriyor. Libya'da istisnasız olarak her aile aylık 300 avro, yaklaşık 760 Türk lirası yardım alıyor. Petrol gelirlerinin %90'ı Libya halkına gidiyor. Tüm bu cümleleri artık geçmiş zaman kipinde vermek gerekiyor. Çünkü Libya ve dünya büyük bir diktatörden kurtuldu.
كل الجيوش الإسلامية.